Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. 12 İmam. 12 İmam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin torunlarıdır. Ben hariç. Ben benliğimden Cenab-ı Allah'a sığınırım. Ben hariç derken şimdi 12 imam olarak geçiyorum fakat ancak ben ümmetiyim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin. Ve dolayısıyla bazı kaynaklara baktığın zaman ayetler mesela Kur'an-ı Kerim kitabımıza, hadisler, risaleler sabittir, ispatlıdır. Ancak fiziksel olarak tam manasıyla anlatmaz. Bu yanlış. Bunu Adnan Oktar'ın programında seyrettiydim. Konuları abartmışlar. Ve bazı yorumcular da abartıyorlar. Tam bilmeden, etmeden bazı hadisler ve risaleler de sahtedir. Dolayısıyla sadede gelelim. Şimdi de 15 Temmuz Türkiye Cumhuriyeti için kalleşçe yapılan bir reform değişikliğidir. Deccali sistemin bir parçasıdır. İslamiyet'i, dinimizi, hilafeti yıkmak için şirk koşarak FETÖ'yü kullanarak, FETÖ değil, kötü değil mi diyeceksiniz. Zaten kötü olduğu için, Deccali sistemin içinde olduğu için, planın, projenin yürümesi için yani onu kullandılar. Çünkü Müslüman görünümlü. Tayyip Erdoğan da şu anda onu takip ediyor. Ha o FETÖ'nün yapmış oldukları, ha Tayyip Erdoğan'ın yapmış oldukları tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. Tabii ki bu deccali sistemdir. Aklı selim insanlar baktığı zaman anlar. Dolayısıyla FETÖ'yü yakmaları gerekiyordu. Ve bu şekilde hem İslamiyet'i çürütecektiler, hem insanların gözünü korkutacaktılar, hem de Türkiye Cumhuriyeti'ni ele alacaklar.
Ve bu konular biraz fazla derin. 15 Temmuz bir reform değişikliğidir, kötü bir reform değişikliğidir, şirktir. Ve dinimiz kullanılmıştır. Tayyip Erdoğan da bir FETÖ'dür. Müslüman değildir. Elbette ki ok yaydan çıktı. Ancak Cenab-ı Allah ol dediği an her şey olur, her şey biter. Önemli olan milletimizin, insanların, Türkiye Cumhuriyeti'nin kendini derleyip toparlaması, çeki düzen vermesidir. Ve Tayyip Erdoğan'a karşı tedbirli olup, dediğim gibi tedbir kuldan şifa Allah'tan, bu deccali sistemi bozmamız gerekiyor. Başka alternatif yok. Eğer ki bozamazsak, hilafet zaten siyaset istemiyor. Hilafet kurulursa çünkü o makamda kalmayacaklar. Din ve siyaset zıttır. Siyaset size hiçbir şey vermiyor. Sizi doyurup doyuran, lütufta bulunan, koruyup kollayan Allah Celle Celaluhu'dur. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan'a karşı tedbir alın ve Allah'a sığının. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.